Merhaba Filmaktüel izleyicileri. İzlanda'nın sisli dağları arasında saklanan bir çiftliğe düşüyoruz. Öyle bir çiftlik ki sessizlik bile ürkek adımlarla dolaşıyor. Maria ve Ingvar, kayıpların gölgesinde yaşayan ama birbirlerine tutunarak hayata devam eden sıradan bir çift gibi görünür. Ta ki doğaya karşı biraz fazla iyimser davrandıkları o ana kadar. Bir gün ahırda doğan bir kuzu ama öyle sıradan bir kuzu değil. Bu küçük varlık insanla hayvanın sınır çizgisini karıştıran, masallardan kaçmış gibi duran bir mucize. Ya da doğanın "bunu size ödetirim ona göre" diye fısıldadığı bir uyarı. Film adım adım büyüyen bir huzursuzluğun üzerine kuruluyor. Konuşma az, mimik bol. İzlanda rüzgarı bile karakterlerden daha çok konuşuyor. Ama yönetmen Valdimar Jóhannsson sessizliği öyle bir kullanıyor ki her sahne sanki bir şey olacak ama ne hissiyle izleniyor. Maria'nın bu sıra dışı yavruyu sahiplenişi ise filmin kalbindeki en önemli mesele annelik içgüdüsü. Kaybettiği şeyi bu yarı insan, yarı kuzu varlıkta yeniden bulmaya çalışıyor. Ama doğanın matematiği nettir, aldığını geri ister. Ve film boyunca hissedilen o görünmez gerilim finalde adeta "ben boşuna bekletmedim sizi" der gibi patlıyor. Lamb, klasik korku filmi gibi "bö" diye ortaya çıkmıyor. Onun yerine insan doğaya karşı ne kadar ileri gidebilir sorusunu usul usul içimize işliyor. İzlanda'nın insana Google Maps bile buraya gelmez dedirten vahşi doğası ise filmin gizli başrolü. Hem muhteşem hem tehditkar. Noomi Rapace ise yine bildiğimiz gibi söz söylemeden bile duyguyu çatır çatır geçirebilen bir oyunculuk. Yani film sessizlikten gerilim çıkarma konusunda bir kurs açsa eğitmeni zaten Noomi olur. Filmin temposu yavaş ama bu yavaşlık özellikle tercih edilmiş bir sinsi dokunuş. İzleyiciye "huzur mu? Yok canım, yanlış anladın" deyip yavaştan tedirginliği artırıyor. Son sahneye geldiğinde ise yönetmen adeta elini masaya vuruyor. Doğa unutmaz. Eğer ağır tempolu, atmosferin tokadıyla kendine getirilen ve fantastik ögelerini gözünüze sokmadan işleyen filmleri seviyorsanız, Lamb tam bir gece karanlıkta düşüncelere daldırma filmi. Hem düşündürüyor, hem ürpertiyor, hem de finalde "bunu nasıl düşünebildiniz arkadaş" dedirtecek kadar yaratıcı. Bu tarz film analizleri için videoyu beğenip kanala abone olmayı unutmayın. Bir sonraki film tavsiyesinde görüşmek üzere. Filmaktüel'den sevgilerle.